Konya'nın etli ekmeğinden düğün pilavına, bamya çorbasından höşmerimine kadar birbirinden lezzetli birçok yemeği bulunuyor. Peki vatandaşlar en çok hangisini seviyor? En çok sevdiğiniz Konya yemeği nedir?
En çok sevdiğim Konya yemeği tabii ki etli ekmek birinci sırada, sonra Konya pilavı ve sonra bamya.
Peki vatandaşlar en çok hangisini tercih ediyor?
Etli ekmek tabii ki. Konya'nın meşhur yemeği.
En sevdiğiniz Konya yemeği nedir?
Ben Balıkesirliyim. Höşmerimi çok severim. Höşmerim Balıkesir'indir deriz ama burada Konya'nın höşmerimini gördük. Valla bizim höşmerimden aşağı kalır yanı yok. Çok beğendik. Konya höşmerimini tatmayan herkese önemli tavsiye ediyorum.
Bamyamız.
Bamya yemeği çok seviyorsunuz.
Bamyayı.
Her gün yeseniz bıkar mısınız?
O bıkmam. Evet.
Bamya, düğün pilavı.
Bamya, bamya. Bamyanın en çok bamya, etli ekmek, bamya, bir bamya çorbası çok güzel.
Bamyayı her gün yeseniz bıkar mısınız? Seviyor musunuz o kadar?
Çok severim yani.
En çok sevdiğiniz Konya yemeği nedir?
Etli ekmek.
En çok sevdiğiniz Konya yemeği.
Yani hepsini seviyorum.
Ama en çok?
En çok etli ekmek.
Onun başka peki?
Küflü peynir.
Sevdiğim Konya'nın yemeği etli ekmektir ama tirite bayılırım. Burada yapılan tirit iyi değil ama iyi de olursa sevinirim. Tirit de Konya'mızın medarı iftiharı. Çok yapılmadığı için bilinmiyor. Tirit, tirit.
Peki tirit her gün yesen bıkar mısın?
Hayır, bıkmam asla. Bal yiyin baldan olsanız derler ya. Yok yani ben bıkmam. Sen de.
En sevdiğiniz Konya yemeği nedir?
Bana göre bamya. Bamyası çok özel. Başka şehirlerde bu lezzeti yakalayamıyoruz. Konya'nın özel yemeği bamya bana göre.
Her gün yeseniz bıkar mısınız?
Bıkmam, <laughs> bıkmam. Harika bir yemek.